Hem konut fiyat endeksini hem konut satış istatistiklerini alacağız. Dolayısıyla TÜİK ve Merkez Bankası'nda gözler. Son veriyi hatırlatayım Bilal Bey. Temmuz ayında aylık %0,9'luk bir artış vardı. Fiyat endeksi üzerinde yıllık %32,8'lik bir artışın olduğunu gördük. Reel anlamda baktığımızda yıllık 0,5'lik bir düşüş olduğunu takip ediyoruz. Aslında sıkı para politikasının uygulanmaya başladığı 2 yıllık bu zaman dilimindeki 2,5 yıla yakın bir sürece doğru ilerliyoruz burada ama konut fiyatları üzerinde reel anlamda bir düşüş vardı. Ama bu düşüşün ivmesinin azaldığını artık takip ediyoruz. İpotekli konut satışları üzerinde de bir artış takip etmiştik ve özellikle Şubat 2024'ten bu yana en sınırlı değer kaybı reel anlamdaki 0,5'lik düşüş rakamı bunu karşımıza çıkarmıştı. Dolayısıyla reel kayıp devam etse de gittikçe yavaşlıyor. Hatta belli bir sürede de yani Şubat 2024'ten beri de en yavaş, en sınırlı değer kaybına işaret etmişti. Şöyle bir baktığımızda konut kredi faizleri, sıkı para politikası ve maliyetlere rağmen ipotekli tarafta artışın olduğunu da yine zaman zaman konuşuyorduk. Orada da reel anlamda gerileyen ama son dönemde değer kaybı yavaşlayan bir konut satış fiyat endeksi karşımızdaydı. Satışlara geldiğimiz noktada zaten 100 binin üzerinde olduğumuz tabloyu bu yıl her defasında konuştuk. Neredeyse her ay. Ama son veri 142 binin de üzerindeydi. Aylık %12'lik bir artış, yıllık bazda baktığımızda %32'lik bir artış vardı. Şöyle hemen ipotekli konut satışlarını hatırlatayım önceki dönemde. Orada da yıllık %27'lik bir artışın olduğunu takip etmiştik. Aylık %27'lik. Bakalım bugün nasıl geliyor konut satış istatistikleri. Yine 140 binin üzerindeyiz efendim. 143.319. Güçlü seyir devam ediyor satışlar üzerinde ve bir önceki yılın aynı ayına göre %6,8'lik bir artış var. En fazla konut satılan yerler İstanbul, Ankara, İzmir, Ardahan en az olan iller Ardahan, Bayburt ve Tunceli. Konut satışlarına ilişkin rakamlar yıllık Ocak-Ağustos döneminde yani bu 8 aylık zaman diliminde %21,3'lük bir artışa işaret ediyor. Ve tabii gözümüz ipotekli konut satışları üzerinde dedik ve oraya da baktığımda %45,2'lik bir artışın olduğunu görüyorum. %45,2'lik artışta 19.712 olarak açıklanıyor. Burada da aslında bir ivme, az önce bahsettiğimiz ivme devam ediyor gibi gözüküyor. Ve toplam konut satışları içinde ipotekli satışların payı %13,8 olarak şekillendi. Gelen veriyi de bir miktar daha aşağı inebilirsek oradan ipotekli konut satışlarına ilişkin rakamı daha belirgin gösterelim. %45'in üzerinde bir artış var dedik ipotekli satışlar üzerinde. Maliyetlere rağmen orada kredili satışlar tarafındaki artışın da devam ettiği bir tablo yine gözüküyor. Biraz daha aşağıya indik ve orada yabancılara ilişkin konut satışı 1810 olarak gerçekleşmiş. En fazla yine Rusya'ya gerçekleşiyor buradaki satışta. Rus vatandaşlarına yapılan satışta yine önemli oluyor. Bir de konut fiyat endeksini Açabilirsek oradaki rakamları da hemen ekranlarınıza getirelim, onu da paylaşalım. Ama ilk yorumu sizden alayım Bilal Bey. 140 binin yine üstündeyiz ve hani yıllık bakıyoruz dedik %6.8'lik bir artış karşımıza çıkmış. İvme devam ediyor. Yani bir de bunu ipotekli kalem üzerinden inceleyelim dedik. Yine %45'in üzerinde. %10'un üzerinde bir oranı var toplam konut satışları üzerinde. Ne dersiniz? Yani yeniden yapılandırım beklentisi var mı? Faiz indirimine ilişkin beklentiler satışlara yansımış mı? Nasıl okumak lazım burayı?
Tabii Gözde Hanım. Baktığımız zaman öncelikle mevcut durumda son dönemdeki konut fiyatlarındaki o reel kayıp kazanç noktasından başlayalım isterseniz. Malum özellikle de 2021 yılı sonrasında enflasyon tarafındaki yükseliş beraberinde özellikle de gayrimenkul özelinde ise konut tarafında talebi arttırmıştı. Bu olayın bir tarafıydı ve o dönemde artan talep ve enflasyonla beraber konut fiyatlarının oldukça aşırı şekilde yükseldiğini görmüştük. Ve bugüne geldiğimizde sıkı para politikasının etkisiyle beraber fiyatlarda son dönemde aslında reel anlamda konut piyasasının değer kaybettiğini görüyorduk. Ama son birkaç aylık döneme baktığımızda sizin de vurguladığınız gibi reel anlamda evet negatif bir seyir söz konusu olmakla beraber hızının yavaşladığını görmekteyiz. Burada da bunun temel sebebi olarak şunu söyleyebiliriz. Bir taraftan evet reel anlamda kayıp azalıyor, hızı yavaşlıyor. Diğer taraftan da konut talebinin arttığını görüyoruz ki son 2 aylık rakamlara baktığımız zaman 140 binin üzerinde kalmaya devam ediyor. Burada da ana etkenlerden bir tanesi şu, malum geldiğimiz noktada faiz indirim temasını konuşuyoruz. Sıklıkla biz faiz indirim temasını konuşurken borsa ağırlıklı değerlendiriyoruz ama reel sektörü de işin içine kattığımız zaman konut piyasası burada öncü etkilenecek sektörlerden bir tanesi ki bunun en güzel örneklerinden bir tanesi 2024 yılının Aralık ayına baktığımız zaman az önce grafikte de gösteriliyordu. Orada da yine çok ciddi bir yukarı yönlü bir pik yaptığını görmekteyiz konut satışlarının. Bu anlamda faiz indirimlerinin gündeme geldiği dönemlerde özellikle de Merkez Bankası faiz indirimlerine başlayacağının sinyallerini verdiği andan itibaren, yani henüz faiz indirimine başlamasa dahi buna dair piyasada beklenti oluşmaya başladığı andan itibaren konut talebinin öne çekildiğini görmekteyiz. Ki burada da genel kanı işte faizler inmeye başladığında konut fiyatları yukarıya gidecek algısıyla beraber talep öne çekiliyor ki son 2 aylık dönemde de bunun etkisini görmekteyiz konut tarafında. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de faiz indirim temasını konuştuğumuz noktada konut talebinin yine güçlü kalması, güçlenmeye devam etmesi beklenebilir. Bu da zaten beraberinde az önceki vurguladığımız o reel anlamda konut fiyatları düşüyor noktasında son dönemdeki o yavaşlayan etkiyi tekrardan pozitife çevirebilecek bir potansiyele sahip.
Ama burada belki şu detayın altını çizmekte fayda var. Evet, işte son dönemde baktığımız zaman tekrardan fiyat tarafının reale dönmesi söz konusu olabilir. Bu olayın bir tarafı. Diğer taraftan faiz indirimleriyle beraber fiyatlar tekrardan yükselebilir, konut talebi güçlü kalabilir.
Evet, bahsettiğiniz bu konut fiyat endeksine ilişkin rakamı da ben hatırlatayım.
Ama bunun yanı sıra
Çünkü yeni açabiliyoruz Merkez Bankası'nın sayfasını, yeni paylaşılıyor rakamlar. Aylık %2,5'lik bir artış var. 2,53'lük bir artışa işaret etmiş konut fiyatları üzerindeki bu rakam. Bir önceki aya hatırlatacak olursak 0,98'lik bir artış olduğunu takip etmiştik. Yani binde 9'luk bir artış vardı. Şimdi %2,5'un da üzerinde. Dolayısıyla fiyatlara da yansımış gibi Bilal Bey, biraz burayı da isterseniz değerlendirelim.
tabii orada da dediğim gibi mevcut durumda talebin öne çekilmesi durumu söz konusu. Ama burada belki risk olarak şu detaya değinmekte fayda var. Yani belki kısa vadede değil, yani önümüzdeki burada konut piyasasını konuştuğumuz noktada kısa vadeden kastım böyle 2-3 aylık dönemden ziyade biraz daha orta vadeye baktığımız zaman konut arzının artması gibi bir durum var ki burada özellikle de hükümet tarafının destekleyici söylemlerini zaman zaman yine basın tarafında takip ediyoruz. Bu tarafı göz ardı etmemek gerekiyor. Yani mevcut tabloya baktığımızda evet fiyatlar tarafındaki konut fiyat endeksi de bunu gösteriyor. Sizin de belirttiğiniz gibi ekranda da göründüğü gibi bu anlamda tekrardan reale dönme ihtimali söz konusu ki güçlenen talebe atıf yapmakta fayda var. Ama devam eden süreçte konut arzının artması tekrardan fiyatlarda dengelenmeyi beraberinde getirecektir. Bu tarafı göz ardı etmemek gerekiyor. Mevcut durumda baktığımızda dolayısıyla orta ve uzun vadede, evet kısa vadede belki biz reale geçen bir fiyat performansı göreceğiz konut tarafında ama orta ve uzun vadede konut talebinin yanı sıra konut arzının da güçlenmesi biraz daha o 2021 ve sonrasında özellikle de sıkı para politikası uygulamaları başlayana kadarki süreçte konut fiyatlarındaki o yükselişin, hızlı yükselişin tekrardan dengelendiği bir süreç göreceğiz. Dolayısıyla evet belki orta vadede reel tarafta kalmaya devam edecek konut fiyatları ama ifade ettiğim gibi daha dengeli bir fiyatlama söz konusu olacaktır. Bu da zaten konut fiyat endeksine önümüzdeki süreçte daha bariz, daha belirgin şekilde yansıyacaktır diye tahmin ediyorum.